Kırka az kala, ne var bu geçmiş zamanda? Bir nefes bitti, geriye ne kaldı ki? Yaşamdan zevk alındıysa, adii bir gülücükten ibaretti. Toz pembe hayaller, ben yaparım demeler, yirmilerde kaldı. Telaşe içinde, bitiyor gün bugünde, vakit daraldı. Kırka az kala, belki de umut var hala. Bilinmezlik çemberi, döndürüyor beni. Yirmiler güzeldi, derdim neydi ki? İki güzel not, biraz cep harçlığı. Babam işlerin başında daha. Sevgili dertleri, iki trip bir geceydi, evin yolu belliydi. Annem dertli değildi daha. Kırka az kala, yüzüne vuruyor geçmiş. Kaybettin gençliği, yaşlanıyorsun her biten günde. Okul sıraları küçük, sığmıyorsun kafelere. Baktığında yüzüne çocuk görüyorsun. Akranların nerede? Hepsi birer evde, nizami hallerde. Ya yeniden ilk birde ya da şimdi lise denginde. Kırka az kala, kalabalık dostlarım, hem de öyle böyle. Gelin dedim mi bir yere, en az dört, bazısı altı halde. Eskiler çırak derler ya, artık benim boyumda. Belki askere, belki düğüne. Ben değil, onlar kalabalıklaştılar her geçen günde. Meğer gençliğin sırrını bulmuşlar ahuda. Kırka az kala, iğnelemeler geliyor ardı sıra. Ne balta kaldı ne kazma. Düğünler birleşti, baldızlar gençleşti. Minik eller bende, sana aşık olurum der gibi. Abiyi unuttuk amca, yakınlarda belki hacı amca. Boyumdan uzun çocuklar, yürüyorlar yanımda. Korkma diyor, buluruz sana da. Kırka az kala, belki babam yanımda. Anam sağ, çok şükür başımda. Ömürleri var mı daha? Ağlamaklı içleri. Farkındayım aslında. Pişman değiller ama üzüntü sebepleri belli. Olmadı diyor. Olmadı diyor bu. Yenisi de geçti.